Adım Elif. Hayatımın bir dönemine dair anlatacaklarım bazıları için ders niteliğinde olabilir. Ama eminim ki kimse böyle bir hikayeyi yaşamak istemez. Ben Ankara'nın küçük bir ilçesinde doğup büyüdüm. Ailem oldukça muhafazakardı. Üç çocuktuk ve her şeyimiz kısıtlıydı. Çocukluğum boyunca pek çok hayal kurdum. Ama çoğu zaman bu hayallerin gerçekleşmeyeceğini biliyordum. Çünkü bizim gibi insanlar için hayat sabah başlayıp gece biten bir çabanın içinden ibaretti. Liseye başladığımda hayatın beni en ağır sınavlarından birine hazırladığından habersizdim. Okulumuzda sessiz, kendi halinde bir kız olarak tanınıyordum. İnsanlarla fazla iletişim kurmazdım. Hem ailemden aldığım terbiye hem de içime kapanık yapım beni hep arka planda tutardı. Ta ki Can'la tanışana kadar. Can, sınıfın popüler çocuklarından biriydi. Yakışıklıydı, kendine güvenen bir havası vardı ve beni fark ettiğinde ne kadar şaşırdığımı anlatamam. Yanıma gelip konuşmaya başladığında kalbim yerinden çıkacakmış gibi atıyordu. O kadar etkileyiciydi ki söylediklerini sorgulamak bir yana sadece dinlemek istiyordum. Onun bana gösterdiği ilgi sessiz dünyamda parlayan bir ışık gibiydi. İlk başta bir arkadaşlık olarak başlayan bu ilişki kısa sürede derinleşti ve sevgili olduk. Can'la zaman geçirdikçe kendimi daha özgür ve mutlu hissetmeye başlamıştım. Onun yanında hayatta ilk defa birine özel hissettiğimi söyleyebilirim. Ancak o günlerin beni nasıl bir karanlığa sürükleyeceğinden habersizdim. Bir gün Can beni evine davet etti. İlk başta reddettim. Ailemin kuralları belliydi. Evden okula, okuldan eve. Bu kadar. Ama Can ısrar etti. "Sadece ders çalışacağız. Başka bir şey yapmayacağız," dedi. Sözleri güven vericiydi. Ses tonu samimiydi. Onunla geçen her dakika o kadar özeldi ki bu daveti kabul etmek istedim. Ona güvendim. O gün okul çıkışında Can'ın evine gittim. Kalbim deli gibi çarpıyordu ama heyecanımı bastırmaya çalışıyordum. Evin içinde her şey gayet normaldi. Biraz ders çalıştık, birkaç şeye güldük. Ama sonra Can bana yaklaştı. "Biraz dinlenelim mi?" dedi. Bu sırada gözleri benim üzerimde bir şey arıyormuş gibi dolaşıyordu. O an ne diyeceğimi bilemedim ama tamam diyerek sessizce oturdum. O yanıma daha da sokuldu ve elini dizime koydu. İlk başta bir şaka yaptığını düşündüm ama sonra elleri daha da ileri gitmeye başladı. Beni tutup kendine çektiğinde panikledim. "Ne yapıyorsun Can?" dedim ama sesim titriyordu.
Bize ait bir an bu, korkma, dedi fısıldayarak. Bu cümle beni daha da dondurdu. Sesimi çıkarmaya çalıştım ama gücüm yetmedi. Onun beni dinlemeyeceğini, söylediklerimin bir öneminin olmadığını o anda fark ettim. Ellerini üzerimde gezdirirken bütün vücudum taş kesilmiş gibiydi. İtiraz ettim ama daha güçlüydü, daha kararlıydı. İçimdeki her şey bir anda parçalanmıştı. Ben ürkek şekilde ona karşı koymaya çalışırken o çok hızlı bir şekilde altımdakinin bir bacağını çıkarmıştı. Ona lütfen dur diye söylensem de çok geçmeden o istediğini almıştı. Benim acı dolu inlemem, saçını çekmem ona engel olmamıştı. Can istediğini almıştı. Başımı hafifçe kaldırdığımda kan gördüm. O an beynimden vurulmuşa döndüm. O gün hayatımın en büyük travmasını yaşadım. Can, o güven dolu tavırlarının arkasında beni hiçe saymış, bütün sınırları aşmıştı. O an yaşadığım korku, utanç ve çaresizlik ruhuma bir bıçak gibi saplandı. Gözlerimden süzülen yaşlarla bir köşeye çekilip sessizce oturdum. Can ise sanki hiçbir şey olmamış gibi davranıyordu. Kimseye söyleme, tamam mı? Bu bizim sırrımız, dedi. Sanki yaşanan her şey benim suçummuş gibi. Eve döndüğümde aynaya bakamadım. Annem ve babam fark etmesin diye odama kapanıp saatlerce ağladım. Kendimi kirlenmiş hissediyordum, suçlu hissediyordum. Ama en kötüsü kimseye anlatamıyordum. O gece uyuyamadım. İçimdeki çığlıkları bastırmaya çalışarak sabahı ettim. Bu sadece bir başlangıçtı. Can beni bir kez daha yaralayacaktı. Ama bunu o zaman bilmiyordum. O gün yaşadıklarım ruhumda derin bir yara açmıştı. Ama hiçbir şey Can'ın peşimi bırakmasını sağlamıyordu. Onunla konuşmayı, onu görmeyi istemiyordum. Ama okulda sürekli karşıma çıkıyordu. Gözlerimdeki korkuyu görmüyor gibiydi ya da görüyordu ama umurunda değildi. Sanki yaptığı şeyin bir bedeli yokmuş gibi davranıyordu. Ben ise her şeyin suçlusu gibi hissediyordum. Kimseye anlatamıyor, içimdeki ağırlığı tek başıma taşımaya çalışıyordum. Birkaç hafta boyunca onunla konuşmamaya çalıştım. Ama o beni bir köşede sıkıştırmanın yolunu her zaman buluyordu. Ne yapıyorsun Elif? Neden bu kadar soğuksun? Gibi sorularla beni köşeye sıkıştırıyordu. Kaç kez söylemeye çalıştım. Can, artık konuşmak istemiyorum, beni rahat bırak diye. Ama dinlemiyordu. Bir gün okul çıkışında beni takip etti. Gel biraz konuşalım, yanlış anladın dedi.
Tüm gücümü toplayarak "Artık konuşmak istemiyorum" diye haykırdım. Ama o ısrarla kolumu tuttu ve beni okuldan uzak bir köşeye sürükledi. "Bu kadar uzatma," dedi. Gözleri öfkeyle doluydu. O an hissettiğim korkuyu tarif etmem imkansız. Koluma girerek ormanlık araziye doğru sürüklemeye başladı. Ona nereye gidiyoruz diyerek sorsam da cevap vermiyordu. Bir noktaya geldiğimizde "Ses çıkarma ve bana ayak uydur" dedi. Can'a cevap bile vermemiştim. Can ormanda eteğimi kaldırıp çok hızlı bir şekilde istediğini almıştı. O gün beni bir kez daha zorla kendine bağladı. Ağlayarak, yalvararak onu durdurmaya çalıştım ama beni yine susturdu. O an anladım ki Can bana saygı duymuyor, beni bir insan olarak görmüyordu. Bir daha asla eski Elif olamayacağımı düşündüm. Bu olaydan sonra Can'ın beni tamamen kontrol altına aldığını hissettim. Ne zaman direnmeyi düşünsem bir şekilde beni tehdit ediyordu. "Kimseye söylemeye kalkma, yoksa seni rezil ederim" diyordu. Onun sözleri zihnime kazınmış gibiydi. Kendimi bir köşeye sıkışmış, nefessiz kalmış gibi hissediyordum. Artık her sabah yataktan kalkmak bile işkenceye dönüşmüştü. Aynaya bakamıyordum. Gözlerimde sürekli bir suçluluk vardı. Annem, "Elif, neyin var? Çok solgun görünüyorsun" dediğinde ona bile yalan söyledim. "Sadece biraz yorgunum anne" dedim. Halbuki içimde bir fırtına kopuyordu. Bir gün Can'ın bana tekrar yaklaştığını gördüğümde artık dayanamıyordum. Onunla yüzleşmeye karar verdim. "Neden bana bunu yapıyorsun? Neden beni rahat bırakmıyorsun?" dedim. Ama o gülerek "Bunu sen de istiyorsun" diye cevap verdi. Bu cümle içimdeki son kırıntıları da yıktı. O an anladım ki Can'ın yaptıkları sadece bedenime değil, ruhuma da zarar veriyordu. O gece odama kapandım ve düşüncelerimle boğuşmaya başladım. Hayatımın anlamını kaybettiğimi hissediyordum. Defterime bir mektup yazmaya başladım. "Anne, özür dilerim. Baba, sizi hayal kırıklığına uğrattığım için üzgünüm." O an gerçekten hayatıma son vermek istedim. Bir süre boyunca sadece ölümü düşündüm. Ama her seferinde zihnimde annemin yüzü belirdi. Annem o kadar yorgun ve fedakardı ki beni kaybetmeyi hak etmiyordu. Kendi kendime söz verdim. Can'ı hayatımdan çıkaracaktım. Onun yüzünü bir daha görmek istemiyordum. Ama nasıl yapacağımı bilmiyordum. Onunla aynı okulda olmam, aynı koridorlarda karşılaşmam, beni her defasında köşeye sıkıştırması. Kaçacak bir yerim yoktu.
O sıralarda bir sabah parkta otururken önümden geçen bir grup insanı izledim. Gülüyorlardı, eğleniyorlardı. Onların gülümsemesini izlerken içimde bir kıskançlık belirdi. Ben neden böyle olamıyorum diye düşündüm. Hayatımın böyle devam etmesine izin veremezdim. Can'dan kurtulmam gerekiyordu. Onu görmezden gelmeye başladım. Arkadaşlarımla daha çok vakit geçirdim ve onunla konuşmaktan tamamen kaçındım. Ama bu süreçte içimde bir suçluluk hissettim. Yaşadıklarımı kimseye anlatamamak beni her geçen gün daha da tüketiyordu. Kendimi toparlamam gerekiyordu. Ama bunun nasıl olacağını bilmiyordum. Can'ı hayatımdan çıkarmaya kararlıydım. Ama bu kolay olmadı. Onun sürekli üzerimde hissettiğim gölgesinden kaçmaya çalışmak, bir uçurumun kenarında yürümek gibiydi. Her defasında karşıma çıkacak diye korkuyordum. Ama sonunda mezuniyet geldi ve o okuldan kurtuldum. Üniversiteyi başka bir şehirde kazanmak için var gücümle çalıştım ve kazandım. Bu benim için bir başlangıçtı. Yeni bir şehir, yeni bir okul, yeni insanlar. Ama ne yazık ki geçmişi sırtımda bir yük gibi taşıyordum. Kimseye güvenemiyordum. Kimseye yaklaşamıyordum. Arkadaşlarım beni dışa dönük olmaya zorladıkça daha da içime kapanıyordum. Can'ın söyledikleri ve yaptıkları hala kulaklarımda çınlıyordu. Kimseye söyleme, yoksa seni rezil ederim. Bu söz hayatımın bir parçası olmuştu. Bir gün sınıftan bir arkadaşım olan Murat bana yaklaşmaya başladı. Diğerlerinden farklıydı. Nazik, anlayışlı ve sabırlıydı. Önce onunla konuşmaktan korktum ama zamanla kendimi onun yanında daha güvende hissetmeye başladım. Beni zorlamıyor, kararlarıma saygı duyuyordu. Murat'la geçen her gün üzerimdeki karanlık biraz daha hafifliyordu. Bir süre sonra Murat bana hislerini açıkladı ve bir ilişkiye başladık. İlk başta çok mutluydum ama geçmişimde yaşadıklarım her zaman bir gölge gibi üzerimdeydi. Murat'ı çok seviyordum ama ona gerçeği anlatmaktan korkuyordum. Bunu bilirse beni terk eder mi diye düşünüyordum. Kendime şunu söyledim. Bu sırrı sonsuza kadar saklamalıyım. Murat'la birkaç yıl süren ilişkimizden sonra evlenmeye karar verdik. Bu hayatımın en mutlu anlarından biri olmalıydı. Ama içimde tarif edemediğim bir korku vardı. Ailem için bakirelik büyük bir meseleydi. Murat'la yaşadığım ilişki temiz ve saygılıydı. Ama geçmişteki o karanlık anılar benim üzerimde bir kara leke gibiydi. Ne yapacağımı bilmiyordum. İnternette araştırmalar yapmaya başladım ve bakirelik ameliyatını öğrendim. Bu benim için bir çözüm olabilirdi. Ama bu kararı almak kolay değildi. Kendimi suçlu hissetsem de başka bir çarem olmadığını biliyordum.
Bir gün bu sırrım ortaya çıkarsa ne yaparım diye düşünerek ameliyat olmaya karar verdim. Bir hastaneye gidip doktorla konuştum. Doktor oldukça sıradan bir şeymiş gibi her şeyi açıkladı. Benim için o kadar büyük bir mesele olan şeyin onlar için ne kadar basit bir işlem olduğunu görmek garipti. Ameliyat günü geldiğinde titreyerek hastaneye gittim. İşlem çok kısa sürdü ama o masadan kalkarken hissettiğim suçluluk duygusu saatlerce peşimi bırakmadı. Murat'la evlendik ve bu sırrımı kimse öğrenmedi. Düğün gecesi her şey yolundaydı. Murat'ın yüzündeki mutluluğu görünce yaptığım şeyin belki de doğru olduğunu düşündüm. Ama yine de içimde bir ses her zaman bu sırrın beni takip edeceğini söylüyordu. Şimdi bir kızım var ve ona elimden gelen en iyi hayatı sunmak için çabalıyorum. Hayatım boyunca eksikliğini hissettiğim sevgiyi ona vereceğim. Hiçbir kız çocuğu benim yaşadığım travmalardan geçmek zorunda kalmamalı. Geçmişteki hatalarım ve yaşadıklarım beni şekillendirdi. Ama şimdi önüme bakmak istiyorum. Kendi mutluluğumu inşa etmeye kararlıyım. Kimse yaşadığı acıları tamamen unutamaz ama onlarla yaşamayı öğrenebilir. Ben de böyle yaptım. Bu sırrım belki de sonsuza kadar benimle kalacak. Ama artık hayatımı kontrol eden bir korku olmak yerine beni daha güçlü birine dönüştüren bir ders haline geldi. Ders haline geldi. Ders haline.